Bismillahirrahmanirrahim. Kalplerin Keşfi, Mukaşefetul Kulub adlı eserde 34 nolu bölüm başlığı olan fakirlerin fazileti konusunda okumaya devam ediyoruz. Rıza yani hoşnutluk ve kanaat hakkında birçok menkıbelere ve büyük sözler vardır. Hiç şüphesiz ki kanaatın zıttı tamahkarlıktır, açgözlüktür. Hazreti Ömer radıyallahu anh der ki, tamahkarlık fakirlik, tokgözlülük de zenginliktir. Çünkü her kim elinde bulunana kanaat ederse, başkalarının elindekine göz dikmezse hiç kimseye muhtaç olmaz. İbn Mesud radıyallahu anh der ki, her gün bir melek arşın altında insanlara şöyle seslenir. Ey Ademoğlu! İhtiyaçlarını karşılamaya yeterli olan az mal, seni azdırmaya sebep olacak çok maldan daha hayırlıdır. Ebu Derda radıyallahu anh der ki, herkes derece derece akıldan noksandır. Çünkü herkes dünyaca bir kazanç ziyadesine kavuştuğu zaman sevinç ve kıvanç duyuyor. Oysa gece ve gündüz durmadan insan ömrünü kemirmekle meşgul iken, bunun üzüntüsüyle kimse hiçbir şekilde hissetmez ve kimse duymaz. Yazık insanoğluna ki kısa olan ömrünü ömre karşılık artan malın ne faydası olabilir? Ehli hikmetten bir zata sence zenginlik nedir diye sorarlar. Adam da az şeyleri dilemeyle zaruri ihtiyacını karşılayacak kadar mala razı olmandır diye cevap verir. Anlatıldığına göre İbrahim bin Ethem rahmetullahi aleyh önceleri Horasan'ın ileri gelen zenginlerinden biriydi. Bir gün köşkünün balkonlarından etrafı seyrederken gözüne köşkün avlusunda bir adam ilişir. Adam elindeki kuru yufkayı yer ve uykuya yatar. İbrahim hizmetçilerinden birini adamı göstererek uyanınca onu bana yanıma getirmesini söyler.
Hizmetçi efendisinin dediğini yaparak az sonra adamı huzuruna getirir. İbrahim adama, yahu ekmeği yerken aç mıydın diye sorar. Adam evet diye cevap verir. İbrahim, peki o yufkayla doydun mu diye sorar. Adam evet der. İbrahim sonra rahat uyudun mu diye sorar. Adam tabii der. Cevap verir. Bunun üzerine İbrahim içinden nefis bu kadar şeyle yetindiğine göre ben dünyayı ne yapayım der. Evet, Fakirlerin Fazileti başlıklı 34 nolu bölümü okumaya inşallah başka bir sohbette devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.